Sera düşeceksin Sera. Lan dur, düşeceksin Sera. Lan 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 düşeceksin. <laughs> Gemi, tekne sallanıyor. Arkadaşlar öyle bir sallanıyordu ki düşecektik.
İçinde aşk var yüzündeki, yüreğine sor bu da kim? Her sabah baktığın aynadaki bana deliriyor hala. İçinde aşk var.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama geldi zaman. Kalbim buz gibi benden uzak.
Korktun mu sen, gel, korktun mu? Kıyamam lan, kıyamam.
Geliyor. Hazır mısınız?
Evet. Geldi işte canına yandım yanıma, kaç kurşun yedim.
Çapkın edasına kurban oldum. Çapkın edasına kurban oldum. Duydum sen biri.
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Ben sana tutulmuyorum. Ben aşk toma tutuluyorum.
Sevgili testi. Hiç sevgilinden gizli onun telefonunu karıştırdıysan bir parmağını indir. Hiç sevgilini susturmak için tamam dediysen bir parmağını indir. Hiç sevgilinin giymesini istemediğin kıyafetini yırttıysan bir parmağını indir. Sevgiline yalan söylediysen bir parmağını indir. Hiç sevgilinin arkasından bir iş çevirdiysen bir parmağını indir. Sevgilini kıskanıyorsan bir parmağını indir.
Uf kıza bak be, analar neler doğuruyormuş be ama ne vuruyorsun ya? Kıza bakıyorum, sen de bak, çok güzel ama. Bak bak, göz hakkı bak, göz hakkı. Bakabilirim, göz hakkı, sen de bak, çok güzel bak. Bakmayayım mı? Sen de bak. Aman Allah, analar neler doğuruyor be. Analar.
Yeah, hiç kimse sana ben gibi bakmaz. Uçtun diyelim, göklere değdin, peki ya sonra? Yıldızlar bizim için ya.
Bir kere de bizi bizi düşürme derde. Kuruluyorum ona buna, bu nasıl aşk be. Gel de bana bir gel de, koşarım peşinden.
جاهز يا صاصا؟
يلا بينا.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana. Ben geldim sana ama geldi zaman. Kalbim buz gibi benden uzak.
Hayır, bir insan sevince kalbine söz geçiremiyor. Geçmiyor, gitmiyor, olmuyor. <laughs> Kalbim.
Telefonumu bulamıyorum. Benim çaldırır mısın?
Hı hı. Sevgilimi ara.
Sevgilim aranıyor.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Onda bunda şundadır.
Kurban olduğum, gelsene.
Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим. Прошу отучи, мама, вылечи, мама, мама, вылечи. На душе тоска, душу.
Hangi hayvan ruh eşimiz bakalım geliyor.
Ruh eşi hayvanım Semih ayısı.
Ha, çok komik.
Semih ayısı.
Aa, sana zürafa geldi. <laughs> Bana koala geldi, çok tatlı.
Sevmedim.
Bir şey diyeceğim bak, zürafa benim, sen koala, tamam mı? Benim boyum uzun çünkü bak.
Sevmedim.
Boyum uzun çünkü.
Seni yiyeyim mi? Yemeyeyim. Yakın mı? O zaman bırak.
Her şey bitti. Hoşça kal.
Şşş. Hoşça kal değil. Hoşça kal.
For me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again. I said, oh my God.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım, şu çiftlere bakar mısınız? Siz ne kadar tatlısınız ya. Bak birisi mavi, birisi pembe. Ya siz ne kadar tatlısınız. Çok tatlısınız. Ya.
<laughs> Pamuk şeker oyuncaklarına kavuştu. Beğendin mi? Beğendin mi kız? Barbie'yi göster bakayım şöyle bir. Oo, aynı sana benziyor ha, tıpkı ha. Peki şeker nasıl? Aynı senin renginde bak. Kalemin de çok güzel ama. <laughs> Çok tatlı.
Oh no, oh no, oh no, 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 no.
Ses ver Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok bu da sonra size sigara firan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
TikTok'taki kızlara bakıyor musun?
Evet.
Peki TikTok'ta oha kıza bak dediğin kız var mı?
Evet.
Üzüldüm. Bu oyun oynamak istemiyorum. Beni sevmiyor musun?
Hayır.
Yani ne demek oluyor bu? Seviyor mu sevmiyor mu? Neyse. Kızlara mesaj atıyor musun?
Evet.
Her şeyde hayır evet denmez öyle ya.
Devam et. Ne sordum bilmiyorum ki.
Beni konuşturabileceğini mi sandın?
Abi bak, malı Bayburt'tan alıyorlar. Bayburt'tan İstanbul'a getiriyorlar. İstanbul'dan her yere dağıtıyorlar. Bak ben sana isimlerini de yazacağım onu.
Bacano, pa' los chicos bacano. Loco, tu mujer una perra, una diabla. Mira cómo me ladra y me dice. Loco, tu mujer.
Şeytan diyor ki kalk şimdi, git kapısına dayan şimdi, doya doya öp.
Bu masalda mutluluk var, inanırsan var olurlar. Tutun bana, ne olur korkma. Bu masalda mutlu.
Nefesim yine teninde kalır benim hevesim. Sevesim geliyor sevesim, yine yollara düşüp ona gidesim.
Şu saçın mükemmelliğine bakar mısın ya? Allah'ım ne güzel saç yaratmış. Şu saçın güzelliği, rengi, fıstıklığı, mükemmelliği. Her şey çok güzel. Canım saçım ya. Canım mükemmel kendim ya. Sana ne oluyor? Sana dedim ben. <laughs>
Gül ki sevgilim, gül ki gözlerin solmasın sakın aşk çiçeğim. Gel biraz bana, gel biraz.
Пойду смотреть кино, а после отвезу к утру тебя к себе домой. Дикая львица, ты моя царица, сок твой марихуана меня зачаровал.
Guess I'm just a play date to you.
Beni artık
Sevmiyormuş kafaya bak.
Nasıl oldu birden soğudun, utanma Anlat bileyim gözlerime son bir kez bak.
Bak.
Bir gülüşüm bile yeterdi bana, ben geldim sana ama en geldi zaman.
Anne.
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 Annem.
Anne.
Annem.
I am a rider, provider. Bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide. So my job is to set it.